Milletle olan hikayelerimi anlatıyorum. Pat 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 hem kendimi gömüyorum hem de milleti gömüyorum gibi bir durum oluyor ya. Geçen gün benim ha Ankara'dan mahalleden abim bana mesaj atmış Latif abi. Demiş ki kardeş habire insanlarla yaşadığın olayları anlatıyorsun. Asıl sağlam olay benimle benim olayımı niye anlatmıyorsun? Hiç yazmış bana. <laughs> hala aynı mahalledeyiz. Ben hala 11 yaşındayım. Koyduma bak. Ankara'nın mahalle abileri çok önemlidir. Mahallenin önemli köşeleri bakkal, market, tekel falan değil. O abilerdir. Her köşeyi tutmuşlar Bak bu. <laughs> Adamın mesaisi bu. Sabah evden çıkıyor. Annesinin hazırladığı kahvaltı. Babasından iki azar istiyor. Geçiyor mahallenin köşesine. Gelene geçene laf atar. Cama çıkan teyzenin sokak versiyonu. Değil. O adamların yanından geçme. Eğer genç bir kardeşmişsen. Ben işte çok geçtim. Onların önünde top oynayamazsın. O ruganların topuğuna basan kekolar atlar ya böyle sen top oynarken lan a koydum. Zaten 5 dakikada bir araba geçiyor. İki tane daş yapmışız kale. O kolumun arabaları da geçerken direkt o kaleyi bozma eğilimi vardı. Gol yapan mı var kendini arabayla? Koşuyorsun gole gidiyorsun. Aa, de de de. de. Torosun içinde İbrahim abi geçecek diye anasını senin pozisyonunu bölüyorlar. En kötüsü de mahalle abileri işte. Bir anda hatta hayat buraya ama. Başarısızlık timsali. Oraya seni bunun gibi olmayın diye seni oraya dikmişler. Hala gelip bize ağalık abilik taslıyorsun. Herkesi çalımlamışım. ile karşı karşıyayım. Ya amına tehlikeye uzaklaştırdım diye böyle bir tane abi girdi. Ayakkabısı ayrı yere fırladı. Top ayrı yere fırladı. Ayakkabıyı getir. Ya abiciğim bunlar başka bir ülkeden geldi bu ya. Bunların Ankara'da doğup büyümüş olması mümkün değil ya. Bir insanın boynu olmayabilir mi? Eskiden bakan vardı onun. Bir de bunlar. Şu nedir ya? Gel bakalım. Bana bak seni rahatsız eden var mı? Bak sensin. Öyle mi? Kendini dövecek ya. Seni rahatsız eden var mı? O bu yanındaki kız senin manitan mı? Kuş uçuyor mudan başlayıp konuyu manitaya kadar getiren tek oluşum. <laughs> mahalle abisi. Umbrella. Neyse. Hiç kırmayacağım canım abim. Hala o mahallenin o köşesindedir büyük ihtimalle. Oğlum bu herifler şöyle herifler bak. Bakın çocuklar biz bu hayatta çok şey gördük. Geldim anne bir dakika ben... Ergen bu araba 16-17 yaşında baktık. Biz tabii 9-10 yaşında olduğumuz için bize abi geliyor O da kendini abi zannediyor bizim yanımızda Geldi böyle kaldırdı yumruğunu Çocuk için çok kötü bir şey lan Dedik sağ mı sol mu? Sağ Bunu da izin almadan yaptım ama başkanımızdan. Ayıp olmasın <laughs> Sağ mı sol mu lan dedi. Abi ne sağ mı sol mu? Sağ gözüm mü sol gözüm mü dedi. Ya illa vuracaksın mı abi? Ya vuracaksın dayak yemedin sen. Sinirden ağlayacağım ama gözlerim doldu. Ee gari gibi ağlayacağım mı lan gari gibi dedi. Seksist de bir adam. <laughs> ya, yumruğunu böyle yapmış. Bu ne s*** buna koyayım. Hayatımda ilk defa gördüm bu ne lan? Parmağın kırılır lan. Şu var işte adam gibi. Bak yüce yaradan. Bir gün belki mahallenin kenarında birini döversin diye şuralara kapsül koymuş keko. <laughs> Duvara vurursun kırılır. Birinin çenesi serttir. Çenesine denk gelir. Kemiğine alnına denk gelir. Kırılır bunlar. Böyle oynarlar. iyileşmezler bir daha. Kışın ağrı yapar. Dövüşün olayı budur. Dinozor sen? Bakayım bu ne? Dedim ki sol. Bir koydu sağ gözüme. Herif sağını solunu bilmiyor ki a** kılımı çocuğu böyle. Koydu sağ gözüme. Sinir bir anda boşaldı bende. Ağlamaya başladı. Ağlamaya <laughs> başladı. Erkek adam bak dedi. Bir de bak mevzular yapıyor bana bak. <laughs> bak dedi. Dayak yemeden dayak atmayı öğrenemezsin. Röm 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 Bak o güne kadar taciz ediyorsun. Çocukluğu bu çalıyorsun elimden. Salak salak ideolojileri bana yüklemeye çalışıyorsun. Da. Neler yapıyorsun, neler yapıyorsun. lan? Bana vurmayacaktın. Hemen başladı. olsam Beyli diye bir şey var bende. Sinirlendiğim zaman devreye giriyor sadece. Başladı çarklar dönmeye. Tinnan nasıl koyacağım bunu? Böyle yaparım, şöyle yaparım. Bu arada herifin hayatına müdahale edemezsin. Çünkü bir hayatı yok. <laughs> şöyle duran bir şeyden nasıl intikam alabilirsin ya? Bunun birkaç tane de ekürisi var. Bomboş bir sürü herif. Bir çok solcunun sağcıya kızma sebebi sağcının ideolojisi değildir biliyor musunuz? Maalesef bunlardır. Bunların hepsi ülkücü güyü ya. <gülüyor> <gülüyor> beş kişi yan yana gelip... <laughs> Oğlum biz var ya... Ha bak şöyle dört kişi gitsek Yunanistan alırız Ocağa gidelim Dile Ötüken yolu yokuş. Kafalar toğuştu. <laughs> <laughs> Ülkücülük nedir? Sor bir bak. Sıfır. Milliyetçiler bu tipler yüzünden kaybetti ya. Vallahi bak bu tipler yüzünden kaybetti. Baktım bunlar duruyorlar. Yine birbirlerini şişiriyorlar. Oğlum biz öyle bir ülkeyiz ki. Ee? Bu arada odasından salona, salondan markete, marketten de o duvarın köşesine kadar biliyor dünyayı. Yani kutupları markette falan zannediyor. Primo dondurucu dolap var diye. Dünya ile ilgili bilgisi bu kadar herifin. Oğlum biz öyle bir ülkeyiz ki. Evet kardeşim. Bugün dünyaya geçmek istesek geçiririz bence. Evet kardeşim. Bugün bize Evet kardeşim. <gülüyor> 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 Sürekli muhabbet bunun çevresinde dönüyor. Bunların IQ'su X -200. Benim yaşım 9. Tam böyle orantılıyoruz. Şu anda dedim aynı frekanstayız. Benim dedim bunları kandırmam ne kadar zor olabilir. Gittim dedim abi dedim sizde araba dedim efsane. Bu böyle kaldı. Bunlarda da şey var. Opel gibi olan ama olmayan neydi? Proton. Proton burada. Aferin. Jet Fazıl diye bir adam vardı. Zamanında milleti dolandırmıştı. Size 5 çarpı 5 araba Beş 5 çarpı 5 mi? Dip bile almıştı falan. <laughs> Halbuki 5 çarpı 5, 5 sene garantiliymiş araba. Çünkü adam birinci sene kaçacağını planladığı için 5. sene kim göre diye vermiş 5 çarpı 5. Bütün Türkiye'yi dolandırdı ve milletvekili seçildi biliyorsunuz. <laughs> Neyse işte bu. Bunlarda da proton Türk arabası çünkü biz dünyaya bedeliz falan başladı bu konuşmaya. Dedim ki abi dedim siz dedim bu arabayla niye şekil yapmıyorsunuz? Benim babam da böyle bir araba olacak abi dedi Her dakika şekil ver. Siz dedi ben dedi sen dedi araba kullanmayı mı biliyorsun? Ne biz dedi şeklimizi yaparız. Sonra bunun yanındaki sarışın olan gaza getirdi döndü dedi ki abi dedi biz hakikaten dedi neden dedi Federer arabayla gezmiyoruz ya Feder evde yok senin de zaten dedi araba yatıyor dedi giriyor kanla giriyor ben dedim ki zehri verdim kaçar. ben bunların uzaktan tartışmasını izliyorum oğlum şimdi anlatır annem diyor balkona çıkar araba ön tarafta park edilir arka tarafta park edilir olsaydı şey yapardık falan filan <laughs> bilmem ne yapardık şunu yapardık ya dedi kanka dedi arabanın üstünde tente yok mu onu dedi, alırız başka arabaya takarız. Annen çıkar o zaman ne der dedi. Biz gezeriz arabayla. Ya dedi olur mu ki öyle? Dedi olur öyle dedim. Aha zekalar çarp uçuşuyor. Ama da Bunlar gittiler hakikaten arabayı kaçırdılar. Ama bir kaçırma var. Arabanın giderken çıkartması gereken ses şudur bak. <gülüyor> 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 Hadi test geçiyoruz. Mallar bindi arabaya şöyle bir ses. <laughs> <laughs> Birinci vitese çıktı mahalleye bu tamam mı? Kafamda iki fikir var. Arabayı çarpmaları lazım. Kesin çarpmaları lazım. <laughs> babası polis bu arada. Vurursa babasına şikayet etmekle tehdit edeceğim. Çünkü araba kullanılmıyor. Babası sürekli görevde falan bir adam. Anca böyle ayda bir adam ya yıkamaya çıkartıyor arabanın üzerindeki tenteyi ya da işte pikniklik falan filan yapıyorlar bunlar. O zaman çıkartıyor. Yani sık kullanılan bir araba değil. Ben de dedim babası görene kadar ben bu herifi tehdit ederim. Arabayı vurdu diye. İkinci plan da şu. Vurmazsa arabayı annesine söylerim. Yani mahalleye girer araba bakarım. Giderim zile basarım. Ankara mahallesinin analara öyledir. Zile bastığın zaman şimdiki analar gibi şey yapmıyorlar böyle. Kim kim geldi? Hmm, satıcı galiba açmıyorum falan. Ankara annesi çok meraklıdır böyle. Zil çalar. Daha zilin böyle hani kuş sesi vardı eskiden zil. Git çık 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 falan diye. Niye anlamadım bilmiyorum. <laughs> Bizde oğlum mesela zamanda şey diye bir zil vardı. <laughs> Misafiriniz geldi. Lütfen kapıyı açar mısınız? <laughs> Neyse. Ankara'daki anneler şöyle çünkü. Zile basıyorsun. Balkonda. Teleport var. Işınlanma teleportu. Zil böyle haznesi var ya böyle evin içine ses veren. Gidiyor böyle zil çalsın ona dokunuyor. <gülüyor> <gülüyor> balkonda çıkıyor bir anda böyle. Kim gelmiş? Ne olmaz? Ne Diye böyle bağırırlar dışarı. Dedim basarım zili.'' <laughs> <laughs> Anne çıkar zaten. Arabayı çalmış o <laughs> <laughs> diye böyle bağırır. Ben de bunu hesaplıyorum. Araba büyük bir hızla hale girdi. Arabanın ön sağ kırmızı bir arabaydı. Böyle mavi beyaz. Bir şey sürtmüşler. Anası ben nasıl biliyor musun? Mahallede top oynuyoruz güya. Gözüm sürekli orada. Pas ver ya Mehmet kaleyi küçültmüşsün Kaleyi küçültmüşsünüz. çocuklara kaleyi küçültmüşsünüz. Çocukken küfür etmek bedava biliyor. Çocuğu diyorsun bunun ne olduğunu bilmiyorsun. Ne olduğunu bilsen ne iş yaptığını bilmiyorsun. Çocukken küfür çok rahat gelir insana. Be. Çocuğu anı tamam ne yapıyorsun? Şey tamam gibi böyle. Ben çocukken birbiriyle merhabalaşan özlem gideren çocuk gördüm ya. Yani. Lan anı gibi iyiyim sen nasılsın? Neyse. Baktım uyuk uyuk geliyor bu arabada. Tamam mı? top geliyor kafam falan. <laughs> park yerini. Gel abi gel abi yapıyor. Bunlar surat bembeyaz ama böyle. <laughs> marul ülkücüler gitmiş. Yerine böyle marul gibi tipler gelmiş. Bunlar indi böyle. <laughs> Bu ne Yarmış arabayı, yarmış. Kapat kapat tenteyi. Bunlar kapattılar tenteyi. Gittiler arka tarafa balkonlarını görmediği yere sigara içiyorlar. Gittim yanlarına abi dedim geçmiş olsun. Siz aman oğlum ne yapacağız ya? Ne yapacağız oğlum ne yapacağız? Abi dedi benim tanıdığım kaportacı yok. <laughs> Yanındaki arkadaş Yardımcı olacak. Hepsi panik. Eller ayaklar titriyor. Zar <laughs> zar zar zar. 388 elik sol. Grrr, titriyor. Kimse de açmıyor. Bunlar böyleler. <laughs> Girdim köşeden dedim ki abiler bak biz burada maç yapıyoruz. Gelip rahatsız ediyorsunuz. Biz burada arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Uzaktan laf atıyorsunuz. Kırmızı kazak giyiyoruz. Sen misin diyorsunuz. Modamızdan tut saç kesimimize. Konuştuğumuz Türkçeden tut oynadığımız oyuna kadar her boka maydanoz oluyorsunuz. Bunlar böyle kaldı. Çünkü anlayamıyorlar da söylediklerimi. Bunu söyleyen ben 9 yaşındayım bu arada. Karşımdaki 16 yaşında anlayamıyor. Ben ayakkabıda kaldım. Ayakkabı demedi ki. Konuşuyorlar kendi aralarında. Dedim ki Latife abi ben şimdi Ragıp babayı çok severim. Hepimizin mahallemizin abisidir, babasıdır. Polistir. kanlı adamıdır. Ragıp abi dedim doğuda bu kadar görev yaptı. Kelle koltukta dedim bu parayı biriktir de sizlere bir araba aldı. Şimdi tabii sen genç adamsın. Arabayı kaçırıyorsun, çiziyorsun, ediyorsun. Bu senin için sorun değil ama Ragıp abi, abi bunu duyarsa galiba sorun olur dedim. Bu var ya, bak ne oldu biliyor musun? Nasıl anlatayım sana? Mert gel anlatayım Mert Efe. Bak, <laughs> tamam şaka <yapayım. gülüyor> Bunun suratı nasıl oldu biliyor musun böyle? Yıllarca Türkiye'de sevgili yapmış, sonrasında Erasmus'la Güney Afrika'ya gitmiş kızın ilk defa Güney Afrika'nın bir sevgili bulmasını gerektiriyor yok <laughs> yani? böyle nasıl anlatayım? Öyle anlatmayayım. Bunun suratı böyle yanlış jeton atılmış Street Fighter makinesi gibi oldu. Öyle böyle insert coin. Bir tokat attı bana. Sonra dedi böyle tetikme usta! Yanındakiler tutuyor. Galiba ediyor kardeşim. <laughs> Omuzlar böyle olan abi. Bir anda şöyle oldu bak. Ufsan kardeşim bak gel sen de şuradan bir gazoz alalım konuşalım. Bir şey ısmarlayacak. Cips alalım sana, çikolata alalım, plastik top var. Meybuz alayım, hem çükle. Cebinde Cebimde 10 lira var. Onunla bana şov yap. Dedim, gel al aldırdım da. Dedi, bu şantajla da yakışıyor mu dedim mahallenin gencisin dedi bak hepimiz aynı mahalledeniz falan. O ayaklara girdiler. Sonra kardeşlik dostluk ona girdiler. Bir ara Türklüğe girdiler. Dediler ki sen Türk evladı değil misin senin bakayım kafanın arkasında çıkıntı var mı? Var. Sen niye bize böyle yapıyorsun dediler falan. Dedim ki bundan sonra dokunmayacaksınız abi mahallenin çocuklarına. Dedim ki kazandım. A**. Keşke bu hikaye burada bitseydi de bakın birinden nasıl hesap sordum falan diye devam etseydim. hikaye böyle olsaydı. Atar mı? Ah Latif abi mah. Latif öyle bir psikopat ki. Usta getiriyor bir tane. Arabayı yaptır ya. <laughs> Dedim ulan arabayı nasıl yaptıracak? Bir tane usta bakıyor yani ona kaporta gerekiyor, macun gerekiyor, boya gerekiyor falan gerekiyor falan gerekiyor. Bir tane usta bakıyor böyle açtı kapıtı bir şeyler yapıyor falan. Bir tanesi yukarıdan teyzeyi kesiyor annesi çıkacak mı balkona diye. Bir tanesi etrafta mahalleyi kesiyor baba girebilir her an mahalleye. Bir böyle bir organize olmuşlar. Bana şu bakışını hiç unutmuyorum herifin. Usta arabayla ilgileniyor. Böyle yaptı bak Latif. <laughs> <laughs> Kapıta niye bakarsın ki boya yine 9 yaşında çocuğum Yukarıdan çağırıyorlar gidiyorsun. Aşağıdan çağıran oluyor mudur acaba böyle? <laughs> Yatarak geliyor falan. Adam. <laughs> Neyse. Arabanın kaputunu kapattı herif. Ustam sıkılıklı bir herif. Gitti. Arabanın yan tarafına hiç dokunmadılar. Tekrar örttüler. Bir şey oldu burada. Ne olmuş olabilir? Birkaç hafta geçti baya. Bizim Ragıp dayı geldi. Geldiğini duyuyoruz. Hepimizin ailesi balkonda zaten. Benim ailem doğuda. Ben babaanneyle rahmetliyle yaşıyorum o zaman. O zaten sürekli balkonda. Ben babaannemi kaç kere balkondan alıp içeride çözdüğümü bilirim. <laughs> Kalmış öyle. Bakmaya başlamış. Donmuş böyle. Burada buz falan var. Onu bir sobanın yanına koyardım. Bir anda hayata normal devam ederdi. Geliyor musun Hamdi'nin oğlu? Neyse. Bir falan yemek <laughs> yapardı. Falan. Allah rahmet eylesin. Neyse. Böyle bir curcuna falan filan baktım. Ragıp dayı gelmiş. Aşağı indim. Top sektiriyorum falan. Bunların balkona bakıyorum. Arabaya bakıyorum. Diyorum arabayı kaldırıyorum falan falan filan takılıyorum oralarda. Bunlar indiler abi aşağı. Bunun arkadaşları geldi bu bizim Kekon'un. Ragıp amca dedi biz açarız falan. Bunlar açtı arabayı. Arabanın çizik olduğu yere beyazlandı ikisi de. Bindi arabaya Ragıp amca. Görmeden ön tarafı. Yani nasıl bir teşkilat yapmışlarsa. Ben de böyle Ragıp Ragıp. <laughs> Latif bindi arkaya. Bana böyle yapıyor. Koyacağım yapıyor. Ben de Latife böyle yapıyorum. He, ha, hadi koy abi. Söylerim babana söylerim falan yapıyorum. Koruk bunlar gittiler. Akşam arabasız geldiler. Ben de mahalledeyim böyle artık. Akşam ezanı okundu okunacak. Çünkü biliyorsun bizim gibi varlıklar akşam ezanına kadar mahallede top oynayabilir. Çünkü akşam ezanı olduğu zaman ev ışınlanıyoruz. Bir de Allah taş ediyormuş. Ezan okunuyor eve gel diye bir çağırmadılar mı sizi? Ben anladım, evi almadım. Eve mi almadı anne? Ezan okundu, maç bitti, eve almadı. Bence onun bir başka bahanesi olabilir. <laughs> Berk, bilmiyorum Berk'cim yani ben hayalime bu kadar saçma bir eve alınmaması, ben duymadım. Antijet teyzem Mustafa amcayla konuştu değil mi? Mustafa eder. Almayalım hemen fiçi. <laughs> Geri diyor hanım. Var ezan okundu. <laughs> Benim öyle ışınlanan arkadaşım oldu. Tam gole gidiyordu çocuk. Akşam evde Allah'ım <laughs> Yukarıdan uzaylılar çekmiş gibi çocuğu böyle. <laughs> <laughs> Mahallelerde öyle akşam ezanında bir tane sokakta çocuk görüyor Görüyorsan o da hecin nedir? İfrittir o Allah muhafaza. Ben ne anladım? Akşam ezanına yakın abi dışarıdayım bakıyorum babası arabayı alıyor. İniyorlar yeni mahallenin aşağısında böyle bir park vardır. O parkın oradan sola dönüşte frene basacak adam. Abi frene basamıyor. Lap diye giriyor oradaki arabaya. Baya ölüm leş arabanın pert. Adamlar arabanın fren suyunu mu ne bir şeyini boşaltmışlar. Onu. Neyi göze alıyorsun be abi? <laughs> Manyak mısın a diye. Ailesi arabada gibi öyle. <laughs> Olsan ne oldu? Manyak. Arabasının fren suyunu boşaltıyor babası arabayı çarpsın diye. Burası yara. Burası şey. <laughs> babası sakat sürünerek geliyor. Bu böyle geldi mahalle böyle. Neredesin? Bir de mesaj atmış. Hadi bunu anlat diyor bana. Anlattım pislik. Manyak ya. Manyak takayım. Hala manyak mıdır acaba ya? <laughs> Oğlum a** gelir basar burayı çünkü biliyor musun? <laughs>